Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün cuma namazında genç sahabilerden olan, güzel Kur'an okumayı bilen Muaz bin Cebel'i etrafında göremez. Cuma vakti sonrasında Efendimiz aleyhissalatü vesselam Muaz bin Cebel ile karşılaşır. Ona neden camiye gelmediğini sorar. Muaz bin Cebel radıyallahu teala anhu, Ya Resulallah, benim borcum var. Ondan dolayı camiye gelemedim. Çok borcum var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Muaz, sana öyle bir dua öğreteceğim ki dağlar kadar borcun olsa dahi Allah Celle Celaluhu sana ödettirecektir. O güzel dua şudur. Allahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Rahmened dünya vel ahireh tu'tihi men teşâ'u ve temna'uha men teşâ irhamni rahmeten tugnini biha an rahmetin men sivak. Ey mülkün maliki olan Allah'ım, sen dilediğine mülkü verirsin, dilediğinden mülkü çekip alırsın, dilediğini aziz kılarsın, dilediğini zelil kılarsın. Hayır senin elindendir. Muhakkak ki sen her şeye kadirsin. Ey dünya ve ahiretin Rahmanı, sen onları dilediğine verirsin, dilediğine vermezsin. Beni senden başkasının acımasından müstağni kılacak bir rahmet ile bana rahmet eyle. Amin. İnşallah bu duayı okuduğumuz zaman Rabbim tüm borçlarımızı bertaraf edecektir. Bunu her zaman okumayı unutmayalım mümin kardeşlerim.